Of ya, vallahi bu şehirden çok sıkıldım artık. Zaten kimse beni bu şehirde de istemiyor. Vallahi ne yapacağımı bilmiyorum ya. Kimse beni bu şehirde istemiyor. Vallahi artık pılımı pırtımı toplayıp taşınacağım bu şehirden ya. Birisi gelir beni 100 parçaya böler. Diğeri gelir beni hackler. Biri kafamdan aşağı su döküp beni bozmaya çalışır. Biri hiç sevmez. Biri uzaydan gelip arkadaşım olur. Yeter be. Vallahi canıma tek etti artık arkadaşlar. Bu şehirden kararımı aldım ben. Taşınacağım. Vallahi ayrılacağım bu şehirden artık ya. Şuna bakın, şu karşımda duran adam bile beni sevmiyor ya. Ulan ben onun robot haliyim be. İnsan hiç mi sevmez be kardeşim, hiç mi sevmez? Vallahi yapacağım bir şey yok artık. Herkesle konuşup vedalaşıp gideceğim. Ne yapayım, belki kendime robottan bir şey kurarım canım, Allah Allah ya. Zaten yavaş yavaş robot yapmayı da öğrendim. Bakın bizim çocuğa, onu ben yaptım. Tamam yani kaktüs birleştirmiş olabilir ama sonuç olarak ben yaptım birader. Vallahi artık yapacak bir şey yok. Herkesle tek tek vedalaşacağım. Hadi bakayım, önce benim hanımdan başlayalım. Ya da kaktüsten mi başlasak, ilk o mu bilse ya. Vallahi en son karıma söyleyeceğim vallahi. Karımdan sonra da en son çocuğuma söyleyeceğim. Şimdi önce kime söylesek ya? Bence kaktüse söyleyelim. Vallahi ona söyleyelim ya. Hadi gidelim bakalım ona. Hadi bakalım şöyle kaktüsün yanına gidelim de bir an önce adamla vedalaşalım ya. Vallahi adamın üzerimde çok emeği var ya. Bir kere bana insanlara saldırmamayı, öldürmemeyi öğretti ya adam. Vallahi bu benim çok işime yaradı ya. İnsanları öldürmemek çok iyi bir şeymiş. Ulan adam o kadar iyiliksever ki bana burada kalacak yer bile verdi ya. Vallahi bu adamın gibisini asla bulamayacağım herhalde ya. Gerçekten çok kral bir adammış kendisi. Vallahi çok takdir ediyorum he. Vallahi o kadar çok takdir ediyorum ki o yüzden karımla falan değil, ilk önce onunla veda edeceğim. Şuraya bak ya, burayı özleyeceğim. Ayrıca buradaki kendi evimi de özleyeceğim. Karımı ve çocuğumu da özleyeceğim ya. Ama onlar burada yaşamaya devam edecek. Çünkü kaktüs onlara çok iyi bakar valla. Vallahi benim yanımda olduklarından daha iyi olurlar. Çok ciddi söylüyorum. Neyse bakalım, kaktüsün evine geldik. Şöyle gidelim bakalım. Allah çıkamadık bir an ya. Hey kaktüs biraderim, dışarı gelsene, sana bir şey söyleyeceğim.
Of, dışarıdan kim bağırıyor öyle ya? Vallahi bıktım artık böyle uyanmaktan. İlla birisi dışarıda bağırmak zorunda mı canım her gün? Vallahi çok sıkıldım bu işten. Vallahi bırakacağım abi belediye başkanlığını. Ulan parası çok güzel ama yani her gün böyle insanlarla çekilmez ki arkadaş. Vallahi yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. Kim bağırıyor? Oh, bir dakika lan, bu sesi ben bir yerde hatırlıyordum sanki. Vallahi bu ses birazcık robot sesi gibi. Dur bakayım, tahmin edeyim. %50 şansım var. Ya robot Godzilla ya da robot King Kong. Ama robot King Kong işi düşünce geldiği için sabahın köründe herhalde sadece robot Godzilla gelebilir. Vallahi kim geldi bilmiyorum. Şöyle bir bakayım dışarıya. Ana? Oh, vallahi robot Godzilla gelmiş. Tahminim doğru çıktı ya. Vallahi şu an ne yapacağım bilmiyorum. Kapıyı açsam mı açmasam mı yoksa uyuyor taklidi mi yapsam?
Birader 2 saat oldu, ayak sesini duyuyorum yukarıda. Ne oldu, gelsene aşağı.
Vallahi gitsen ha? Bir dakika.
Ayak sesimi mi duyuyor? Allah vallahi şu an çok sessiz olmam lazım. Vallahi çömelerek gideceğim. Açsam mı açmasam mı ya? Neyse açalım arkadaşlar. O bizim can dostumuz valla. Hadi bakalım şöyle aşağıya doğru inelim. Aa, bir dakika lan, televizyon açık kalmış. Şöyle tamamdır, kapatalım televizyonu. Tamam vallahi aşağı inelim şimdi şöyle. Hadi bakalım inelim inelim. Bakalım arkadaşımız ne diyecekmiş bize. Geldim kardeşim, buyur. Birader sence de birazcık erken değil mi? Öyle sabahın köründe gelmişsin. Vallahi daha yani kargalar yani keşfe çıkmadı birader. Ay öyle değildi herhalde ya. Kargalar niye çıkmadıydı? Allah Allah, hatırlayamadım. Kargalar niye çıkmadıydı? Arkadaşlar siz kargalar niye çıkmadığını biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Vallahi benim bu küçük beynin kafasına şimdilik gelmedi bu. Neyse ne diyordum ben? Birader ne oldu, bir sıkıntı mı var? Anlatsana kardeşim ya, gelmişsin böyle kapıda mal mal dikiliyor.
Ah birader ah, öyle bir sorun var ki inan sen bile çözemezsin ya. Kardeşim ben şehirden gidiyorum.
Niye gidiyorsun birader şehirden? Kafayı mı yedin sen oğlum? Sana burada o kadar yer yaptım. Niye gidiyorsun?
Birader çok eyvallah vallahi her şey için çok sağ ol da. Ya sadece yer yapman yetmiyor birader ya. Ulan insanlar beni sevmiyor kardeşim ya. Ya daha kendin gördün, normal Godzilla gelip beni parçaladı be birader. Ulan az kalsın ölüyorduk ya.
Birader ya gitme. Vallahi ben seni çok sevmiştim. İlk benim mekanik dostumdun. Kardeşim gitmesen olmaz mı? Vallahi ben seni çok seviyorum kardeşim ya. Gitme ne olur.
Vallahi birader çok düşündüm taşındım, kusura bakma ama ben gideceğim. Sana ben karımı ve çocuğumu bırakıyorum kardeşim. Lütfen onlara göz kulak ol, ben bakamam onlara tek başıma. Çocuğumu da okula yazdır. Birazcık daha zeki olsun kardeşim. Sana güveniyorum birader, hadi bakayım, benim daha vedalaşacak çok işi var. Tüm köyle vedalaşacağım birader.
Of ya birader, o zaman gel bir seni öpeyim şöyle bacağından, çünkü yukarı yetişemem. Şöyle birader geldim bakayım. Öptüm birader seni ya. Ama gitmeseydin daha iyi olabilirdi her şey. Çok ciddiyim.
Ben kararımı verdim bir kere kardeşim, kusura bakma ben gidiyorum ya. Hadi bakayım görüşürüz birader, gidiyorum, daha çok işim var.
Görüşürüz birader, görüşürüz. Of ya, gül gibi adam gitti. Ben onu çok seviyordum ya.
Hay ulan ya, adamı vallahi çok üzdük birader ya. Vallahi yapacak bir şey yok ama şehir beni sevmiyor. Ben ne yapayım ki ya, of. En yakın dostumu hiç üzmek istemezdim ben ya. Adamı niye üzdüm ki? Ulan acaba gitmesem mi ya? Ama yapacak bir şey yok. Kimse beni istemiyor ki. Vallahi ben her gün parçalanmak istemiyorum kardeşim. O yüzden yapacak bir şey yok. Gidip kendi robot şehrimi kuracağım. Neyse bakayım şimdi kime gitsek acaba ya? Vallahi King Kong ailesine hiç gitmek istemiyor. Ama yani bir kişi var ki ona da bir hem gitmek istiyorum hem de istemiyor. Biz bir normal Godzilla'nın yanına uğrayalım. Ulan adam inşallah bizi yine parçalamaz ya. Yapacak bir şey yok, hadi gidelim bakalım. Yolumuz uzun, yolumuz uzun. Şöyle yokuşu da tırmanalım bakalım. Vallahi buralar çok iyiymiş he. Bir de giderken kendimi şöyle bir yılan yapayım bakayım. Oo vallahi çok iyi. Ulan en çok özlediğim yerde buralar olacak ya. Çok iyi yerler burası.
Neyse normal Godzilla burada. Hadi bakalım yanına gidelim şunu. Selam birader, ben geldim. Ha, sen ne yapıyorsun lan burada? Oğlum eceline mi susadın? Sen ne yapıyorsun burada? Ayrıca seni kim birleştirdi oğlum? Ben 5 parçaya böldüm ya seni. Birader ben bir haftadır böyle birleşmiş vaziyetteyim ama sana çok kırıldım. Neyse kardeşim, öncelikle sana iki çift lafım var. Şuna bak la, bir de benimle konuşmaya gelmiş. Özgüvene bak özgüvene. Söyle bakayım ne diyeceksin? Birader bu şehirdeki kimse beni sevmediği için ben bugün şehirden ayrılıyor. Vallahi sizi bir daha rahatsız etmeyeceğim kardeşim. Sana veda etmeye geldim. İyi güzel günlerimiz oldu. He, gidiyorsun yani öyle mi? Evet birader gidiyorum kardeşim, gidiyor. Artık nefret edeceğim birisi kalmayacak. Oh oh iyi güzel bari, hadi görüşürüz ucu ve beni tutma, ben uyuyorum. Ulan çok iyi ya, herkes gitsin herkes gitsin. Oh be uyuyayım şurada. Ulan be o kadar mı sevmiyor be? Bir hoşça kal bile demedi ya. Neyse yapacak bir şey yok. Gideyim de bari eşimle falan vedalaşayım ya. Ulan onlar çok üzülecek be. Neyse yapacak bir şey yok, eve gidelim. Bir an önce şu normal Godzilla'nın mekanından çıkıp evime gideyim ya. Ulan adam gerçekten beni hiç sevmiyor ya. Of ulan of, ben sevilmeyecek ne yaptım ya. Neyse bakayım ne diyeceğimizi düşünelim ya. Geldik eve. Of ya, en çok da çocuğum üzülecek ya. Merhaba aşkım, ben geldim.
Ay aşkım hoş geldin, hoş geldin. Nerelerdeydin sen ya? 2 saattir seni aradım.
Ya aşkım bizse insanlarla vedalaşıyordum ya.
Ha? İnsanlarla mı vedalaşıyordun? Niye ki? Ay aşkım taşınıyor muyuz yoksa?
Yok yok siz değil, ben taşınıyorum. Vallahi gittiğim yerdeki hiç kimse beni sevmiyor aşkım. Vallahi biri gelip beni parçalıyor. Diğeri gelip üzerime su döküyor, beni bozmaya çalışıyor. Biri hackliyor, sizi öldürtmeye çalışıyor. Vallahi bıktım aşkım. O yüzden yapacağım bir şey yok. Mecburen şehirden taşınacağım. Kaktüs'le de konuştum, o size bakacak aşkım.
Ay ne diyorsun sen ya? Şimdi sen gerçekten şehirden ayrılacak mısın?
Baba nereye gideceksin baba? Baba beni de götür, gitme.
Kusura bakma oğlum, sen burada ders işleyeceksin kaktüsle beraber. Bilgi edineceksin, yarınlar için güzel bir adam olacaksın. O yüzden sen ve annen burada kalacaksınız. Bense gidip yeni bir robot şehri kuracağım. Sen 18 yaşına geldiğinde hepiniz oraya geleceksiniz. O zamana kadar şehri böyle en üst caddesine getireceğim. Hadi bakayım aşkım ve oğlum. Babanız gidiyor. Bir görüşürüz deyin bakayım.
Of aşkım ya, gitmeseydin keşke ya. Vallahi çok üzülüyorum şimdi. Ama en azından çocuğumuz için bir şeyler yapmaya gidiyorsun. Şehri kurunca haber ver, taşınalım oraya aşkım. Şimdilik benden görüşürüz, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum hayatım. Oğlum sen bir şey demeyeceksin mi?
Yok baba, ben sana küstüm, sen beni götürmüyorsun. Ne halin varsa gör baba.
Şş, oğlum babaya Denir mi?
Bırak hayatım, bırak desin, hak ediyor. Vallahi yapacak bir şey yok oğlum. Senin için güzel hayat hazırlayacağım. Hadi ben gidiyorum, daha anca gideceğim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Of ya, benim için çok zor bir gün olacak. Şöyle şu nehrin karşı tarafına ev kuracağım ya da. Vallahi yapacağım bir şey yok. Bu şehirden ayrılıyorum ben artık. Hadi bakayım, görüşürüz kaktüs şehri. Benim yolum daha çok uzun ya. Ulan acaba King Kong'larla da mı veda etseydim ya? Ama neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi hiç vakit kalmadı valla. Şöyle gidelim bakalım nehrin karşı tarafına. Valla gerçekten yolum çok uzunmuş be. Neyse bakayım, çocuğum için her şeyi yapacağım ben. Ben iyi bir baba olacağım. Hadi bakayım karşıya geçelim.